Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? DERDİNİ S**eyim diyeceğiz. Dertli dertli konuşan insanların dertlerine çözüm bulacağız hocam. Ben Cemil Cem, kanalımın adı da Cemil Cem. Hemen videomuza geçelim. Keşke sürekli hanımlar demeseniz. Çünkü erkekler de turşu yapar.
Ya bir şey değil mi? Bence bir erkek e, mesela soda aldın, açamıyorsun, tamam mı? Onu alıp çakmağıyla açabilmeli. Ağzıyla da olabilir, fark etmez. Yeter ki açacak kullan.
Bu ablanın çenesi niye böyle? Bak şöyle. Öptük. Böyle, anladın mı?
Yolları avucunun içi gibi bilsin. Navigasyon açmasın.
Niye niye niye?
Sevmiyorum bu hareketleri.
Ay.
Bunun altını çiziyorum. Taksiye bindiği zaman arkaya oturmayacak.
Niye?
Öne oturacak.
Niye?
Bunun anlamı o kadar başka ki. Yani arkaya oturan erkekle
Ablacım o çeneyle de sodayı açman lazım.
Yanımızda ne çocuk var ne de işte beachlere girememek için bir sebeptir belki tesettürlü bir insan. Her şeyi geçtim, tamam, herkes her mekana girmek zorunda değil, opsiyonel olarak alınmama gibi durumlar olabilir. Ama kapıdaki insanların tavrı, alaycılığı, şöyle göstereyim ne kadar net olduğunu. Şu an bizi burada şu şekilde bu sıcağın altında bekletiyorlar ve hani hiçbir şekilde bir şey söylemiyorlar. Gerçekten Çeşme'nin en uzak beachlerinden bir tanesi. Normalde hani çok da tercih edilebilecek bir yerde değilken kendilerini çok fazla altın saymışlar. Ama dediğim gibi çalışanları çok iğrenç, çok ahlaksız ve çok alaycılar. O yüzden en iyisi siz şurası, şu mekandan çekemiyorum şu anda, şöyle göstereyim. Uzak durun arkadaşlar. İçeride ne kadar iyi olursa olsun, ne kadar güzel olursa olsun dışarısının sonucu bu.
Vah! İçeri alınmamış arkadaşlar be. Tüh! Senin derdini s**eyim ya. Abla ama sen beach yerine bitch diyorsun.
Yok dediler, sen gel ona göre e, yer bakarız. Tamam, okey. Buraya kadar geldim. Kapıdayım. Adam diyor ki bana ismin yok listede. Nasıl yok? Yok diyor, yine de almayacağım. İsmim benim listemde yok. Yok yani, almadılar, almadılar.
Senin derdini s**eyim ya. Kahrolduk ya. Çanakkale'deki yangın sebebiyle gün batımını doyasıya izleyememenin verdiği hayal kırıklığı. Sırf bize konu olsun diye mi paylaşıyorlar? Bu videoyu çekeyim diye falan mı? Hocam ne ahlak ne vicdan hocam, hiçbir şey kalmamış.
TikTok'ta hak ettiğim değeri almadığımı düşünüyorum ve sizlere veda ediyorum. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum.
Kimse üzülmedi senin için, sen sakin ol. Tamam sen gidebilirsin, çık git. Ülkemiz için çok büyük bir kayıp olabilir belki ama yani yapacak bir şey yok ablam. Senin derdini s**eyim ya. Herkes Bodrum'dayken sen evde havuza girersin. Bak bu videoyu kim izliyorsa izlesin, evinde havuz yok. Eminim ya. Evinde havuz olan var mı lan? Söyleyin adam akıllı. Çıkarın vurun masaya.
Çıkar göster.
Her gün beddua ediyorum ölen dedeme. Almanya'ya işçi olarak geldiği için onun yüzünden biz vatanımız Türkiye'den uzaktayız. Deme ya abla, bak sen şu işe. Almanya'ya gitmek için insanlar senin derdini ya.
Yalnız yani gerçekten dinlendirmek istemiyorum. Yaşadıklarımı birden biliyor. Tamam mı? Bir de Allah bilir yani benim bir e, fondötenim bile yok. Nasıl ben gerçekten yüzüme sürecek. Yani Nasıl ya? Gerçekten bir fondötenim bile yok.
Sibel'cim lütfen tamam.
Sibel ne ağlıyorsun?
Ya
Ama her zaman, her zaman bunu yapıyorsun Sibel, her zaman. Benim zaten anlatmak
Ablan gülüyor mu ağlıyor mu ne yaptığı belli değil ya kral.
istediğim de buydu. Defoların, hataların derken Allah'tan oğlum Olgun da senin bu şımarık hallerini kaldırıyor Sibel.
Hayda, böyle bir şey olamaz. Çok üzücü bir durum. Senin derdini ya.
Yani yarım saat geç uyandım. Ardından salona inip şükür defterimi doldurmaya başladım. Şükür
Şükür defteri ne abla?
defteri doldurmak o kadar iyi geliyor ki anlatamam. Sonra biraz üçüncü sınıf derslerine çalıştım ve ardından Mungo ile biraz dışarıyı izledik. Hava yeni yeni aydınlanmaya başlıyordu. Ben de bir kolajen peptitli kahve yaptım ve bahçeye çıktım. Saatler inanılmaz güzel oldu.
Oğlum bu abla niye ders çalışıyor ki yani? Anlamadım.
Bilmiyorum. Sonra mısır gevrekli bir kahvaltı yaptım ve günün ikinci kahvesini içtim. Biraz Murat Sunar'ı izledikten sonra teyzemle dışarı çıkmak için hazırlandım. Burada teyzemle beni görüyorsunuz. Yapacak çok işimiz var bugün. Hepsini halletmemiz lazım. O yüzden erkenden çıktık yola. Arabayı ben kullanıyorum. Ufak bir mola verdik. Tatlı molası. Üçüncü kahvemi de içtim arkadaşlar. Sonra mutfak alışverişini yapıp eve döndüm.
Ne yoğun hayatlar var abi. Şükür defterine yazın bunları. Lan sen niye şükür ediyorsun? Acaba ben sabah dört buçukta kalkmadığım için mi? Şükür defteri yazmadığım için mi bunlar benim başıma geliyor lan? Olabilir.
Herkes diyor ya Almancıların hayatları daha güzel. Almanya'da hayat daha güzel. Şu an çarşamba saat on. Her yerde hayat var. İnsanlar dışarıda oturmuş kahvesini içiyorlar. Çayını ailesinle beraber.
Evet abi, bir kötü bir şey mi var?
Herkes ne güzel. Herkes yatıyor. Onda
Ha burası Türkiye'ymiş lan.
biz herkes yataktayız. Çünkü sabah yine robot gibi kalkacağız ve eşek gibi çalışacağız. Onun yüzünden bize Türkiye'de krallar gibi yaşamak isteyince bu bir ayı çok görmeyin.
Üzüntüden ağlayacağım abi. Ne kadar çok çalışıyorsunuz ya. E zaten abi biz burada çalışmıyoruz ki. Bütün gün eğleniyoruz ya. Hedeflerine giden yolda planlı olmak, düzenli olmak, zihnini toparlamak. Açıklamaya da buluşalım. Tamam kanka.
İyi hiçbir yeri yoktur. Gidip ne yapacak? Kafası çalışsa burada da aynı şey var. Türkiye'de yaşam güzel. Avrupa'da hiç aynı bir esir gibi. Diyeceğim bu kadar. Türkiye'de de hayat şartları var. Ee, güzel. Orada da güzel. Oradaki bir şey var. Sosyal haklar burada da yeni yeni çıktı. Burada da güzel. En güzeli vatanım. Ben onu derim.
Aynen öyle abi. O zaman niye başka ülkedesin? Niye Türkiye'de yaşamıyorsun ve çalışmıyorsun ki?
Ow! That hurt! I wanted to crack it!
Oğlum etkileşim içinde böyle bir şey yapamazsın. Bak o senin çocuğun. on bin dolarlık bu adamı tutuyorsun. Obje yani, bu adamı obje gibi düşün, on bin dolar bu. Tabak olarak da insan kullanmayın. Bu kadar da olmaz hocam. Bu kadar da düşmeyelim. Bu ne? Abim biraz ısıtsaydın çiğ olmuş o. Kafamın olduğu yerden kanala buradan benim attığım bir önceki videolarıma gidebilirsin. Kendine çok çok iyi bak. Görüşmek üzere. Bay bay. Senin derdini ya.
Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum.